Kodunu şuraya getir, aklında tut. Tamam mı? Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Ben birinci haneden itibaren tahmin etmeye çalışacağım.
Tamam.
Ama bana bir şey söyleme. Ben sadece birden sıfıra kadar sayacağım. Yani bir, dokuz, sıfır olacak şekilde sayacağım, tamam mı?
Tamam.
Herhangi bir şey belli etmemeye çalış. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi sayıyorum. İlk hanesi için. Geçersen vesaire herhangi bir şey söyleme. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır. Tamam. İkinci hanesini düşün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır. Üçüncü haneyi düşün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır. Son hanesini düşün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır. Telefonunu bir verir misin? Kilitleyip.
Kilitlidir. Bir dakika.
Kilitli mi? Face I D'in gözükmesin.
Tamam.
Sadece doğruysa söyle.
Fuck. Gerçekten mi? <laughs>